Merhabalar, hassas ciltler hassas bakıma ihtiyaç duyar. Oriflame'in No Age Skin Relief yaşlanma karşı cilt bakım seti, hassas ciltlere gerekli özeni göstermek ve yaşlanma etkilerine karşı cildi korumak için geliştirilmiştir. Bu özel cilt bakım setinin cilt hassasiyetini ve kırışıklık görünümünü etkili bir şekilde azalttığı, cildin sıkılığını ve elastikiyetini arttırdığı klinik olarak kanıtlanmıştır. Ultra kan teknolojisi cilt bariyerini yatıştırır, onarır, güçlendirir ve yeniden dengeler. Dermalift aktif, cildi sıkılaştırmak ve kırışıklık görünümü yumuşatmak için doğal kolajen ve elastin üretimini uyarır. 3D kirlilik koruyucu ise cildi kirlilikten korumaya yardımcı olmak için ikinci bir cilt gibi davranır. No Age Skin Relief Seti, köpük temizleyici, göz kremi, serum Gündüz ve gece kreminden oluşur. Oriflame.com.tr'yi ziyaret ederek siz de bu etkili sete sahip olabilirsiniz.